Şimdi Belbim örneği üzerinden gerçekleştirilen güvenlik çözümleri tartışılacak sevgili Ceyhun ve değerli konuklarımız.
Türkçe mi?
E, Türkçe <laughs> Belbim'den Selçuk Doğan ve Kaspersky'dan Caner Aydın bizlerle olacaklar.
Arada konuşmalar oluyor çünkü İngilizce.
Alkışlarla sahneye davet edelim kendilerini.
Caner Aydın, Selçuk Doğan.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, merhaba.
Merhabalar. Merhabalar. Buyurun.
Merhaba.
Evet. Herkese merhabalar öncelikle. Ee, FutureOf C I S O ekibine bu güzel etkinliklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin değerli katılımları için de tabii ki tekrardan teşekkürler. İsmim Caner Aydın. Kaspersky Türkiye'de satış öncesi teknik hizmetler biriminde kıdemli teknik danışman olarak çalışıyorum. Bugün de sizlerle İstanbul ulaşımının bel kemiği olan, muhtemelen birçoğunuzun bilmediği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin finansal altyapıdan sorumlu iştiraki Belbim ve Belbim'in e, I T operasyonlarının direktörü Selçuk Doğan Bey var. Selçuk Bey, öncelikle sizleri ve Belbim'i tanıyarak başlamak isteriz. Buyurun.
Merhabalar. Ee, öncelikle panelistlere ve değerli katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Selçuk Doğan ben. Belbim'de B T operasyonlarına liderlik ediyorum. Ee, Belbim, e, belki bildiğiniz üzere e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir iştiraki, elektronik ücret toplama sistemi için kurulmuş bir iştirak. Ee, az önce aslında e, Ceyhun Bey'in bahsettiği Sunay Akın'ın hikayesindeki jetonlu geçişleri elektronik, artık dijitalleşen bir geçişe çevirmenin önünü açan bir firma. Ee, iki bin on beşte e-para lisansını almasıyla, B D D K'dan e-para lisansını almasıyla birlikte de artık dijital ödemenin, e, Q R'lı ödemenin, e, FAST'ın e, önünü açan bir firma. İ B B'nin aslında e, mobil ödemelerinde e, öncü olan bir iştiraki.
Ee, dediğim gibi muhtemelen birçoğunuz Belbim'in adını duymamışsınızdır. Ancak İstanbul'da her gün e, metrolarda, metrobüslerde gerçekleşen milyonlarca geçişi yöneten ve o altyapıyı sağlayan e, iştiraklerden bir tanesi. Dolayısıyla kritik altyapı dahi diyebileceğimiz bir stratejik kurum diyebiliriz bu başlık altında. Tabii ki bu tarz kritik kurumlarda, bu tarz stratejik kurumlarda birçok siber risk de sürekli olarak gerçekleşiyor. Bir takım siber güvenlik olayları yaşanıyor. Denetimler sonucunda ve yaşanan olaylar sonucunda sizlerin öngördüğü en büyük siber riskler nelerdir? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Ben size biraz sayılardan bahsedeyim aslında. Bu riskler nerelerden kaynaklanıyor? Aslında e, İstanbul Kart'la yaklaşık yılda iki buçuk milyar geçiş sağlıyoruz. E, Avrupa'nın toplu taşımada e, ödemelerini tamamen dijitalleştiren bir kuruluşuz. İstanbul'da tüm e, ulaşımınızı dijital olarak gerçekleştirebilirsiniz. İstanbul Kart mobili indirerek Q R'la geçiş sağlayabilirsiniz. Sadece İstanbul Kart e, taşımıyor olmanız, e, taşıyor olmanız gerekmiyor. E, açık çevrim e, geçiş sağlayabilirsiniz e, İstanbul'da. Tabii e, Bu çerçevede atak yüzeyimiz ciddi miktarda artmış durumda. Aktif İstanbul Kart dediğimiz kırk yedi milyon. kırk yedi milyon rakamından şöyle bahsetmek isterim. Şu an New York'ta kullanılan ulaşım kartı beş milyon adet. Bunlar büyük kentler. Londra'da altı milyon, Singapur'da beş milyon, Tokyo'da otuz dokuz milyon. Yani düşündüğünüzde dünyanın büyük kentlerinin çoğundan fazla e, ulaşım kartına sahibiz. Artık tabii bir ulaşım kartı değil, bir yaşam kartı İstanbul Kart. E, fiziksel kart, İstanbul Kart adedi otuz altı milyon, e, on bir milyon da e, dijital hesabı, hesabımız var. Müşterilerimizden yirmi iki milyonu tanıyoruz. Yani yirmi iki milyon müşteriye ait e, kişisel veri barındırıyoruz aslında elimizde. E, son bu sene çıkarttığımız İstanbul Kart Plus, sağımda da gördüğünüz gibi e, Mastercard şemalı beş milyon kartımız var dijital olarak. E, yakın zamanda fiziksel olarak da bunu piyasaya süreceğiz. E, toplam onaylanmış e, beş yüz bine yakın K Y C müşterimiz var. E, bunların tamamı aslında hem İstanbul içi hem daha doğrusu Türkiye içi ve dünyada e, bizim atak yüzeyimizi arttırıyor. Özellikle şemalı İstanbul Kart Plus'a geçtiğimiz e, günden itibaren e, alışverişlerin yurt içi, yurt dışından yapılmasından dolayı e, atak yüzeyi e, çok ciddi miktarda artmış durumda. E, e, Turkcell'in bahsettiği gibi aslında DDoS atakları almaya başladık. Artık volümetrik değil, e, direkt e, hedef odaklı ataklar almaya başladık. E, bu ciddi miktarda atak yüzeyimizi arttırdı. E, tabii bu atak yüzeylerinden bir tanesi de sahada bulunan e, biletmatiklerimiz. Aslında İstanbul kartları doldurduğunuz, e, geçiş sağladığınız biletmatiklerimiz İstanbul'un her bir yanında var. E, binin üzerinde biletmatik var e, ve bunlar e, bir kısmı yine iştirakimiz olan Metro İstanbul'un network'ünde e, olası, yani kendi network'ümüzden olmayan e, başka iştiraklerimizin network'ünden kaynaklanan saldırılara da açığız.
Hı hı.
Bu noktada atak yüzeyimiz ciddi miktar, ciddi miktarda yüksek.
Ee, yani bu aslında baktığımızda Belbim bir nevi finansal ödeme kuruluşu gibi, bir banka gibi birçok bankadan, birçok şehirden daha fazla kullanıcısına sahip olduğu için burada siber riskler de tahmin edeceğiniz üzere had safhada diyebiliriz. Şimdi bizler de e, Belbim ile beraber Kaspersky olarak bir takım projeler yapma şansına eriştik. Dolayısıyla Belbim'in ve İstanbul'un ve İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak adına birçok proje gerçekleştirdik. Biraz da onlardan bahsetmek isteriz. E, Selçuk Bey, burada yine sözü size bırakıyor olayım.
Ee, az önce bahsettiğim gibi yani atak yüzeylerimizden bir tanesi aslında İstanbul Kart'ın yüklendiği biletmatikler, bunları sahada, metro istasyonlarında, duraklarda, otobüs duraklarında, e, metrobüste görüyorsunuz. Aslında e, bir e, A T M'den farkı yok. A T M ile aynı aslında konfigürasyonlara sahip ve aslında Belbim'in e, kendi üretimi, Ar Ge'sini kendisinin yaptığı, yazılımını kendisini geliştirdiği bir ürün. E, doğal olarak ataklara e, açık bir ürün. Hem dış dünyadan hem iç dünyadan. E, bu noktada e, Kaspersky ekibiyle e, çok ciddi bir çalışma gerçekleştirdik bu ürünlerimizi korumak için.
E, bu tarz sahada dağınık yapıda olan ve e, özel geliştirilmiş, tek bir amaca hizmet eden ürünler için bizim geliştirdiğimiz Kaspersky Embedded System Security adlı bir güvenlik yazılımı mevcut. Bu güvenlik yazılımı direkt bu cihazların, yani purpose built olarak üretilmiş bu cihazların güvenlik ve sıkılaştırma ihtiyaçlarını çözmek üzere geliştirilmiş bir ürün. Belbim'de de şu anda bin üç yüz adet kart yükleme noktasında bu yazılımımızda güvenliği sağlıyoruz diyebiliriz. İkinci olarak
İkinci olarak aslında biliyorsunuz aslında hem frontend'de hem backend'de sunucularımız var. Yaklaşık bin adet sunucuya sahibiz. Bunlar karmaşık olarak Windows O S üzerinde ve Linux O S'lar üzerinde koşuyor. Özellikle frontend'den aldığımız ataklar ciddi miktarda az önce saydığım sebeplerden dolayı, müşteri sayısının fazla olması, kart sayısının fazla olmasından dolayı çok ciddi miktarda artmış durumda. Bunları bir şekilde korumamız gerekiyordu. Kaspersky ekibi bu noktada yine bize destek oldu.
ve sunucu güvenliği ürünümüzde Kaspersky'nin sunucu güvenliği ve E D R, Endpoint Detection Response ürünleriyle beraber bu noktada da gayet başarılı bir koruma sağlamamız mümkün oldu. İki projenin de ortak noktası aslında bu altyapı milyonlarca İstanbul vatandaşına ve gelen milyonlarca turiste hizmet ettiği için yedi yirmi dört işlemek zorunda olan bir alt, e, altyapı. Kesinti ihtimali maalesef yok. Biz de bu kesinti ihtimalini göz ardı edecek şekilde, herhangi bir problem yaşamayacak şekilde bu projeleri gerçekleştirme şansı bulabildik ve halen de İstanbul'un güvenliğini bu şekilde sağlıyoruz. Ve bir projemiz daha var.
Evet, S I E M izleme altyapısı için bir Threat Intelligence, bir tehdit istihbarat ürününü kullanıyoruz. Bu noktada tabii az önce söylemiştim, İstanbul Kart aslında mobili tam on dört milyon kez indirilmiş durumda. Dışarıdan çok fazla istek alıyoruz. Tabii bunu koruyan farklı farklı ürünlerimiz var. Buradaki e, üreticilerden, vendorlardan aldığımız ürünler de var. Onlarla da koruyoruz. Fakat burada kaynak önemli. Ne kadar fazla kaynağa sahipseniz o kadar kuvvetlisiniz. E, bu noktada da e, tehdit istihbaratında bir kaynak olarak da Kasper ekibini kullanıyoruz. E, bu noktada bir takım dataları, S O C çıktılarını e, Kasper ekibine, e, Threat Intelligence ürününe e, gönderiyoruz ve cevaplarını bekliyoruz.
Yani buradaki mantık kısaca şöyle, mevcutta kullanmış olduğunuz güvenlik ürünlerinin kaçırmış olabileceği ama Kaspersky'nin zararlı olarak işaretlediği bir tehdit, bir olay var mı bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda da Belbim'in Kaspersky olmayan altyapısını da Kaspersky verileriyle zenginleştirmiş oluyoruz.
Bugün sizlere bu kısıtlı süre içerisinde hem Belbim'in ne kadar değerli bir kuruluş olduğunu hem de bizim bu noktada gerçekleştirdiğimiz siber güvenlik projelerini paylaşmak istedik. Herhangi bir sorunuz olması durumunda hepimiz buradayız. Selçuk Bey, tekrardan çok teşekkür ediyorum katılımınız için de
Ben teşekkür ederim.
Çok
ve sözü
Değerli
teşekkür ediyoruz Caner Bey, Selçuk Bey.
sizlere devrediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Deneyimlerinizi sahneye taşıdınız, zirvemize renk kattınız.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.